Bir dakika. Şöyle ters çevirdin mi?
Düşüyor mu?
Düşmedi mi?
Düşmüyor.
Olmuş demektir.
Olmuştur bence de.
Merhaba arkadaşlar, ben İhsan Yılmaz.
Ben Resul Özkan.
Bidheçgör kanalına bu haftaki videomuz bidheçgör çiğ köftesi.
Hoş geldiniz. Bidheçgör çiğ köftesi.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızın hakkında kısmına gelerek sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Videoya geçelim.
Videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bu haftaki videomuz bidheçgör çiğ köftesi. Bidheçgör çiğ köftesi nasıl bir şey olacağını biz de bilmiyoruz ama çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Şimdi ilk defa çiğ köfte yapıyorum.
Ve ilk defa yapacağız.
Hayatımda ilk defa yapıyorum.
Aynen öyle. Ben de ilk defa yapıyorum.
Şimdi malzemeleri tanıtacağız size. Ondan sonra çiğ köfteyi yapmaya başlayacağız arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi tepsiyi görüyorsunuz arkadaşlarım. 400 gram esmer bulgur. Burada 2 kaşık isot var. Burada da 3 kaşık pul biber, ince pul biberden, toz pul biber. Burada 3 çeşit, hani fazla karıştırmadık ortalığı. 2 tatlı kaşığı kimyon, 2 çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tuz. Ondan sonra şöyle 200 gram kıyma ve burada limonlarımız var.
Kıyma kaç kere çekilmişti?
Bu mu?
Evet.
4 defa çekilmiş artık makinede.
4 defa. Tamam.
Evet. Çok güzel. Şimdi sendeyiz.
Bir çay bardağı zeytinyağı var.
Evet.
Biber salçası var 2 kaşık. Bir kaşık domates salçası var. Bir tane soğan var, kuru soğan. 2 diş sarımsak var. Burada da 3 tane domatesimiz var. Rendelenmiş domates.
O zaman geçelim mi? Koyuyorsun ilk önce.
Tamam.
Salçalar koy. Tamam.
Bunu da atıyorum.
Aynı şekil domates salçasını da koyalım.
Koyduk.
Tamam. Ondan sonra karabiberim, pul biber, toz pul biberi koyduk.
Tamam.
Şu boşları alalım o tarafa kardeşim. Isot.
Çok acıdır o şimdi ya.
Acı var ya, bugün ateşilebilir vallahi.
Yakacak bizi valla.
Olabilir her şey. Burada tuzumuzu, karabiber, kimyon. Oh maşallah maşallah. Ondan sonra şimdi yoğurmaya geçelim. Kıymayı daha sonra koyacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi soğanı da atıyoruz içine.
Aynen.
Şöyle atıyorum.
Aynen. At hepsini.
Ama bu çok acı olacak gerçekten ha.
Vallahi acı bilmiyorum, yeriz herhalde ya kanki.
Yiyebilecek miyiz acaba? Ya biliyorsun benim acıyla pek aram yok. Diğer videolarda hatırlatayım, diğer videolarda acıyla pek aram yok.
Gördüm belki. Aynen öyle. Vallahi şimdi bakalım. Başlayalım belki.
Yoğuralım aynen.
Oo.
Oğlum çiğ köfte mi? Bidheçgör çiğ köftesi.
Aynen öyle. Bidheçgör'e özel çiğ köfte.
Aynen. Arkadaşlar iki kişilik yapılmıyormuş. O yüzden tek şeye döndük.
Aynen. Tek iş.
Şimdi yaverim bana sürekli malzeme ayarlayacak. Şimdi az bir iki tane buz atar mısın?
Tabii.
İki tane, üç tane at hatta.
3 tane atayım.
Aynen.
Sağlam olsun.
Aynen öyle. Biraz da domates suyunu alalım mı?
Alalım domates suyumuzu.
Evet. Şöyle iki kaşık, üç kaşık at. Sana zahmet. Evet, çok güzel. Maşallah, maşallah. Oh, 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 oh. Bidheçgör çiğ köftesi çok farklı bir şey olacak ha.
Tamam mı? Aynen öyle. Şöyle yapalım.
Urfalıyım ezelden, Urfalıyım ezelden. Gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden.
Yalnız abi ortada dağıtmasan çok sevinirim.
Şimdi az kaldı ya. O şey kalmayacak çünkü ilk başta şimdi daha iyi yapışmadı ya. Yapışsın, ondan sonra olacak. Şimdi şarkıyı da tam bilmiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bilseydik.
Bir söylerim.
<laughs> Aynen. Söylerdik. Şimdi o zaman iki yere geçelim.
Aynen öyle.
Abi yorucu bir şeymiş ya. Allah yardım etsin çiğ köfte yapanlara. Sen de topla kanki etrafı sana zahmet.
Terini sileyim.
Oh. Kanki. Oh, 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 oh. Maşallah, maşallah. Maşallah. <laughs> Çocuk adam gibi.
Çocuk adam.
Aynen. Limon ister misin? Nar ekşisi olsun mu? Marul ister misin? Yeşillik olsun mu? Çocuk adam. Ha gayret. Ha gayret. Evet, çok iyi. Gayet iyi.
Bu biraz kurudu.
Aynen. Şimdi biraz daha domates şeyi. Aslında domates at içine. Biraz daha aynen.
Evet. Hepsini atayım mı içine?
At.
Tamam, hepsini atayım.
Şimdi domatesi attıktan sonra kıymayı da atacağız.
Tamam. Yağ atalım mı içine?
Yağ da aslında biraz zeytinyağı atalım.
Tamam.
Zeytinyağını da atalım. Ya Allah ya bismillah. Şöyle. Şöyle yapalım. Şu tabağı da o tarafa verir misin? Evet.
Evet, biraz da zeytinyağı atıyorum içine.
Gayet iyi oldu. Şimdi eti de yapın. Kanki ben ne var ya, bu çiğ köfte 10 numara bir şey olacak ha. Değil mi?
Tabii bu bidheçgör çiğ köftesi mükemmel olması lazım.
Tabii. Aynen öyle. Ya bir de arkadaşlar ismi çok soranlar olmuş ya. Hani <laughs> bu ismi nereden buldunuz falan diye.
Aynen öyle.
Ya aslında anlamı yok da açıklaması var yani.
Açıklaması var.
Bu ismin bir açıklaması var.
Aynen öyle.
Bence siz de duyunca çok mantıklı bulacaksınız bence.
Yani aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum.
Aynen.
Al abi biraz da sen yap. Ben yoruldum.
Tamam, şimdi şöyle alayım, daha rahat şöyle kenara çekelim.
Aynen öyle, sen çek kenara. Arkadaşlar gerçekten çok zormuş bu çiğ köfte.
Vallahi hani biz dedik yarım saatte <laughs> aynen biter de bayağı uğraştıracak.
Aynen ben basit uğraştırıcı.
Aynen.
Ama sen götürüyorsun ha, yapabiliyorsun bu işi.
Hadi.
Ha gayret. Şimdi elim temiz olsaydı sana bir güzel masaj yapardım.
Yok, sonra masajı bittikten <laughs> sonra yaparsın.
Dedikten sonra ne anlamı kalır?
Şimdi
Ha gayret.
şöyle bir kenara çekelim. Sanki bakayım hele. Bayağı iyiymiş ha.
O çok oldu ya. Şöyle yoğurdan.
<laughs> İyi.
<laughs> Yapıştı.
Sanki ilk önce şöyle bir yoğurayım ya. Şöyle bir birleşsin güzel. Çiğ köfte kokusu gelmeye başladı. Şöyle bir terimi siler misin?
Hemen.
Çok terledim. Abi <laughs> biz var ya limon sıkmayı unuttuk. Şöyle bir tane limon alır mısın?
Ver sıkayım ben bir tane yetiştim.
El yetişiyor mu? Aynen. Tamam evet. Ama gayet güzel bir şey oldu ha.
Aynen öyle.
Aynen. Neyse kanki şöyle bir toplayalım. Oldu mu sence?
Oldu oldu.
Vallahi.
Atayım tavana.
Aslan tavan çok yüksek, acaba düşer mi?
Düşmez bence.
Şimdi kanki koysana şunu üstüne.
Aa buraya
Yapışıyor bence. Bak şimdi al.
yapışıyor. Çok iyi oldu.
Aynen öyle. Şu kenarını da alalım.
Ya Allah bismillah.
Şöyle.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu nasıl oluyordu? Bir dakika. Bir dakika. Şöyle ters çevirdin mi?
Düşüyor mu?
Düşmedi mi?
Düşmüyor.
Olmuş demektir.
Olmuştur bence de.
Ama var ya çok güzel oldu lan.
Çok aynen öyle.
Değil mi?
Mükemmel.
Harbi diyorum var ya tam bir bidheçgör çiğ köftesi oldu ha.
Evet gösterelim mi?
Evet. <laughs> Gösterelim mi?
Bence de gösterelim.
Bence göstermiyorum. Biraz beklesinler. <laughs> Tepsinin altını gösterelim. Gösterelim mi? Bekliyor musun? Hadi lan.
Şaka.
Göstermiyorum.
Gösterelim bence.
Neyse gösterelim arkadaşlar.
Merak ediyorlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Dediğimiz gibi bidheçgör çiğ köftesi oldu.
Bidheçgör'ün Evet. Bidheçgör'ün çiğ köftesi.
Şimdi de bir tadına bakalım mı?
Şimdi aynen bakalım.
Sen hazır mısın?
Ben hazırım. Sen başla önce.
Valla ben de çok. Ben başlayayım.
Aynen şu.
Aslında sen başla ya. Sen başla sen. Neyse sen ilk önce başla.
Şöyle bakayım acı olmuş mu?
Bakalım.
Az yiyeceğim.
Az bir limonu alabilir miyim?
Alabilirsin.
Aynen.
Ben böyle biraz yiyeyim bakayım acı mı değil mi diye tadına bakacağım en baştan.
Bak.
Ama harbi de acı olmuş ya. <clears throat>
Harbi mi?
Harbiden çok acı.
Vallahi.
<clears throat> Ben demiştim bu kadar acı olacağını.
Emin misin?
Ama bu niye hep benim başıma geliyor ya acı? Her videoda acı benim başıma geliyor.
Kanki sende var bir iş ya.
Acı yeme.
Bilmiyorum da bir ben de bakayım acaba acı mı değil mi? Bir daha limon dökeceğim sanki iyi olmadı. Oh var ya.
Tabii götür.
Abi çiğ köfte de var ya. Uf, ne kadar güzel olmuş ya.
Arkadaşlar acı olmuş ama ben bunu yine de yiyeceğim.
Yiyecek mi?
Yiyeceğim ya. Biraz katlanacağız biraz acıya.
Yemesen ben yiyeceğim. Tabii.
<clears throat> Götür. Az az yiyeceğim. Yandın mı?
Abi. Yok.
Ama sanki lezzeti yerine gelmiş oturmuş.
Aynen. Bizim canımız yanmaz kardeş. Acı macı bize işlemez bacı. Gayet güzel video oldu ama az acısı var.
Evet.
Bence gayet güzel bir video oldu. Bence eğlenceli de oldu.
Bence de. Ya tabii.
Değil mi? Yani ilk defa yapıyorduk çiğ köfteyi.
Yani ilk defa, aynen ilk defa yaptık.
Bence hani değdi ya.
Ya bu kadar olacağını hiç beklemiyordum.
Aynen öyle. Ben dedim belki bu kadar kıvamı da tutturamayız ama gayet güzel oldu.
Aynen. Kıvamı da tuttu. Rengi de çok güzel oldu.
Aynen öyle. Bidheçgör tarifesi. Videonun altına tarifini yazacağız. Ona göre siz de yapabilirsiniz.
Siz de yapabilirsiniz.
Çok basit. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu tarzda videolar istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Gayet güzel oldu. Hani başka bir yemek olur, başka bir tarzda bir şey olur. Yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Daha güzel videolar gelecek.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımız hakkında kısmına gelerek sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Evet arkadaşlar, şuradaki kutucuktan kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha önceki videoları izlemediyseniz sağ tarafta ve sol tarafta videoları izleyebilirsiniz.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.